Atkını beğendin mi yavrum?
Çok. Hem çok sıcak tutuyor hem de çok şık. Elinize sağlık.
Güle güle kullan.
Çay için çok teşekkür ederim. Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Oğlum yemeğe kalsaydın.
Yok Yaşar amca, çok sağ ol. Hasta ziyaretini kısa tutmak gerekir. Tekrardan çok geçmiş olsun. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Elimden geleni yaparım.
Tamam çocuğum.
Ayağına sağlık.
Gel ben seni geçireyim.
Görüşmek üzere. Eylül. Yaşar amca toparlanana kadar kafeye gelme istersen. Biz hallederiz.
Babam iyi sağ ol. Hem şimdi işe gelmezsem kendini daha da kötü hisseder. Bugün geleceğim ben kafeye.
Peki, sen bilirsin. Kafede görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Güle güle.
Sen bir geç bakayım şöyle. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ha? Senin amacın ne? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Ne diyorsun sen Koray ya?
Bana bak, karşında aptal yok senin. Gözümün önünde dönen dümenleri görmüyorum sanma ama yeter artık.
Bırak şu kolumu, canımı acıtıyorsun.
Yok at görmeler, yok eve davet etmeler. Kızım kocanım ben senin kocan. Bunu kafana sok.
Sus bak, babam duyacak.
Duyarsa duysun be. Duysun. Karnındaki bebeğin babası benim. Bunu kafana iyicene sokacaksın.
Bana bak. Sakın bana öyle biz birbirimizi severek evlenmişiz gibi davranma. Sen bana zorla sahip oldun.
Olduysam ne oldu? Ha? Oldum. Sonra da nikaha bastım. Yağız gibi sokaklarda bırakmadım seni. Bana bak, karnındaki bebeğin kimden olduğunu bilmiyorsun, ona göre davran. Benim canımı sıkma.
Çekil tamam be.
Bana bak. Bundan sonra o elemanın yanında seni görmeyeceğim, tamam mı? Bundan sonra senin keyfini beklemek de yok. Çağırdığım zaman geleceksin, gerçekten karım olacaksın. Gerçek çift olacağız. Çağırdığım anda gelip koynuma gireceksin. Beni duydun mu?
Bırak.
Bırakmıyorum.
Bırak Allah'ın belası.
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum.
Bırak kızımı! Ona nasıl dokunursun, bırak!
Ne hakla itip kakarsın benim kızıma ha? Sen nasıl bağırırsın kızıma ha?
Yaşar, Yaşar bir dur, ne oluyor? Tamam bir sakin ol.
Bırak Nurhan.
Yaşar, Yaşar.
Terbiyesize bak. Biz sana bu kızı itip kakasın, bağırıp üzesin diye mi verdik he? Utanmaz herif.
Yaşar ameliyatlısın, bir dur.
Yaşar baba, bizim de bir gururumuz var ya. Ama artık yeter be. Beni bu hale getiren o Yağız denen adamdır. Şunu bir anlayın artık.
O ne demek şimdi? Ne yaptı çocuk sana?
Ne diyorsun baba sen? Evlendiğimizden beri karımın dibinden ayrılmıyor ya. Sonuçta yaşanan bir şeyler var. Sonuçta bu herif bu kızın eski sevgilisi değil mi baba?
Ne var bunda? Çocuk bize iyilik etti. Benim hayatımı kurtardı. Hem Eylül senin karın değil mi? Yağız'la bir alakası kalmadı kızımın.
Ne diyorsun baba sen? Ne diyorsun? Bu kız Yağız'ın kafesinde çalışmıyor mu? 24 saat dip dibeler ya. Biz de erkeğiz be, yapma ya. Ya hangi adam ister hamile karısının yanında bir adam dursun be? Fırsatçı bir herif hem de. Tabii, tabii. Biz onun gibi zengin değiliz ya. Bizim öyle şekil arabalarımız yok ya. Ama bizim de bir gururumuz var baba ya. Bizim de bir onurumuz var ya. Bir kere damadınızı tutun be.
Biliyorum. Biliyorum senin baban Yağız. Hissediyorum ben. Bir yolunu bulup ortaya çıkaracağım bunu. Yeter artık. Kurtulacağım bu eziyetten.
DNA testi için klinikten randevuyu ayarladım. Birazdan arayacaklar.
Çok sağ ol.
Bu kadar bekleyerek hata ettin. Şimdiye kadar çoktan yaptırmış olman lazımdı bu testi. Sırf bebeğin yüzünden o Koray'ın esiri oldun.
Haklısın.
Bebeğin Yağız'ın olduğu ortaya çıksın, boşanırsın. Gidip bir de şikayetçi olursun. Haber olmadan genç bir kızın namusuna göz dikmek neymiş anlar o zaman.
Şimdi de sen benim karımsın, bu evlilik gerçek olacak diye tutturdu.
İnanmıyorum ya. Terbiyesize bak. Eylül, senin bu işi bir an önce halletmen lazım. O Koray sana bir fenalık etmeden çözmen lazım bu meseleyi. Alo. Tamam, kendisi yanımda zaten. Teşekkür ederim. Klinikten seni bekliyorlar.
Çok şükür bugün hallolacak bu iş.
Yağız'dan DNA örneğini aldın mı?
Onu birazdan halledeceğim.
Benden yine bir şeyler saklıyorsun Eylül.
Yaz. Ben bugün biraz erken çıksam olur mu? Bir işim var da.
Tabii çıkabilirsin de. Ne oldu? Yaşar amcayla ilgili bir problem mi var?
Yok. İyi babam. Da birkaç tahlili var. Onları almam gerekiyor.
Tahlil mi? Hastaneden çıkarken hepsini aldınız diye hatırlıyorum.
Aldık. Aldık da bir iki tane daha istediler. Onlar için gidebilir miyim?
Eylül, sen iyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi? O Koray denen herif bir iş çevirmiyor.
Yok. Yok canım, ne iş çevirecek? Kimsenin bir şey yaptığı yok. İyiyim ben.
Peki tamam. Çıkabilirsin.
Bu arada mutfaktaki kombide bir problem var. Basıncı düşmüş galiba. Bakabilir misin?
Tamam. Ben bir bakayım. Kombi iyi durumda.
Ha.
Hı.
Ay ben yanlış görmüşüm demek ki. Kusura bakma. Görüşürüz.
Sen yine bir şeyler çeviriyorsun ama. Bakalım nereye gidiyorsun? Tam da duracak yeri buldun. Ya hadi be hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Eşim az önce buraya geldi ama kendisini bulamıyorum. Hangi bölüme girdiğini de görmedim. Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii. Niçin gelmişti eşiniz?
Bilmiyorum ki.
O zaman bilgi veremem, kusura bakmayın.
Ya bakın lütfen, çok önemli. Eylül.
Beyefendi. Beyefendi.
Eylül. Eylül.
Beyefendi.
Eylül.
Beyefendi. Kliniğin içinde bağırmayın lütfen.
Eşimi içeri aldılar. Baygındı. Onu niye buraya aldınız? En azından bunu söyleyin.
Bilgi veremem diyorum. Oturup bekleyin lütfen. Karınız çıkınca konuşursunuz. Yağız. Yağız. Eşiniz DNA testi yaptırmak için kliniğimize başvurmuş. Bebeği için. Durun. Başvuru belgesinin çıktısını da vereyim. Buyurun.
Biliyordum. O bebek Koray'ın değil. Yoksa niye test yaptırsın ki? O bebek bizim bebeğimiz Eylül. İkimizin bebeği.